Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, <clears throat> hepinize Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bir önceki videomuzda tasavvuf ahlak anlayışının İslam diniyle ne kadar zıt olduğunu ciddi bir kitap üzerinden göstermeye çalışmıştık. Sufi ekollerinin tamamına yakınının neredeyse benimsediği, düşünceleri yansıtan, zihniyeti yansıtan bir kitaptan El-İbriz'den örnekler vererek Sufilerin ahlaki öğretilerinin, <clears throat> gerçi ahlaki öğreti falan yok da, İslam dininin en temel esaslarıyla, prensipleriyle nasıl çatıştığını, İslam dininin asla kabul edemeyeceği tuhaf tuhaf durumların ortaya çıktığını, keramet adı altında sanki Allahu Teala bunlara böyle vahiy göndermiş gibi pek çok erotik, affedersiniz pornografik hikayenin <clears throat> tasavvuf kitaplarına nasıl yer ettiğini görmüştük. Yine ilgili eseri incelemeye devam ediyoruz. Arkadaşlar bakınız, İslam dini diye anlatılan, İslam dinine yama yapılan eserler içerisinde neler var? Üzücü olan şu, bu kitapları okuyanlar İslam dinini öğrendiklerini falan zannediyorlar. Yani bu kitapları okudukça, bu kitaplar üzerine yoğunlaştıkça herhalde biz de İslam dinini öğreneceğiz, biz de İslam dinini bileceğiz zannediyorlar. Ama işin içinden bambaşka şeyler çıkıyor. Bakınız. Debbağ'ın müridi ne diyor? Şer'i Şerif'in hoş görmediği bir iş benimle yabancı bir kadın arasında geçti. Ne var ki bu günah büyük günahlardan sayılmazdı. Bir gün şeyhimle oturup sohbet ediyorduk. Derken söz o kadına intikal etti. Ama neden intikal ettiğini de şu anda bilemiyorum. O bedihedir. Seninle onun aranda mavi bir iplik görüyorum. Bu neden oluyor buyurdu. Bunun üzerine o kadınla aramızda geçen hususu hatırladım ve utandım. Halbuki kadınla aramızda hususun üzerinden tam 5 yıl geçmişti. Ne kadar enteresan değil mi? Şeyh müridin özel ilişkilerini merak etmekte ısrarlı, kurcalamakta ısrarlı. Oysa hal hatır sorup bir ihtiyacın var mı demesi, hiç bahsetmemesi günahlarından, kendisini ilgilendirmiyor. Bunların üzerine yoğunlaşması gerekirken, işte ne bileyim insanlara tövbe etmeye teşvik etmek varken, insanların ayıplarını, kusurlarını örtmek varken ısrarla utandırması, falan kadınla vaktiyle şöyle şöyle şey yapmıştın, kadının ismini vererek bir takım bağlantılar kurmaya çalışması İslam dini ahlakıyla, edep anlayışıyla ne kadar bağdaşıyor? Buyurun siz düşünün. Ancak örnekler bunlarla sınırlı değil. Bu kadar olsaydı belki örtüp görmezden gelebilirdik ama bakınız işin içerisinde bambaşka şeyler var. Mesela <clears throat> çok tuhaf bir şey yani.
Bir gün şeyhimiz Allah kendisinden razı olsun benim hanımım söz konusu olunca onu tepeden tırnağa gizli ve aşikar her şeyini ve bütün hususiyetini anlattı. O kadar ki ne fazlalık yaptı ne de noksanlık. Cidden benim hanımım onun anlattığı gibi idi. Eğer ben kendimi zorlasam hiçbir zaman, hiçbir zaman karımı onun nitelediği ölçülerde anlatamam. Hasbünallah ve nimel vekil. Allah'a bakar mısınız? Benim karımı benden iyi tanıyor. Özel, gizli, açık her neyi varsa o kadar güzel bir şekilde izah etmiş ki adam diyor ki ben karımı anlatmaya çalışsam bu adam gibi anlatamam zaten. Yani insanın nutku tutuluyor. Ne diyeceğini şaşırıyor. Halbuki aramızda 4 günlük bir mesafe bulunuyordu. Hanımımı da görmüş değildi. Ya da sen öyle zannediyorsun. Şeyh Hazretleri bu keşfi yapmakla Seyyid Ali Hazretlerine karısına karşı takınacağı tavırda bir ölçü vermeyi dilemiş ve ayrıca kadının dine karşı ilgisini kamçılamak istemiştir. Kadınların dine karşı ilgisini onları tepeden tırnağa özel hallerini sayarak mı şey yapıyor, arttırılıyor, kamçılanıyor? Bu nedir Allah aşkına? Ben uykusu çok olan bir adamdım. Bazen fecir vakti uyanır, cinsi yakınlaşmada bulunurum. Bazen fecir vakti uyuyakalırım. Şeyh Abdülaziz Debba Hazretlerinin meclisine girdiğimde hazır bulunan gönül dostlarına buyurdu ki, ben ne kadar bu kardeşimin yanına fecir vakti girdimse ya onu uyur buldum ya cinsi yakınlaşma halinde gördüm. Adamın evinde senin ne işin var? Onun yanında o saatte senin ne işin var? Ne kadar yanına girdiysen özel mahrem halde gördüysen gitme o zaman. Bunun üzerine hazırlardan biri sordu. Oradaki cümle hatası kendine ait. Efendim ne buyurursunuz? O vakitte uyumak mı yoksa cinsi yaklaşımda bulunmak mı daha iyidir? Elbette cinsi temas o vakitte uyumaktan daha hayırlıdır. Ancak ne var ki namaz vaktinde cinsi münasebette meydana gelen çocuk Allah'ın izniyle sadece anne babasına asi olur. O halde namaz vakitlerinde bu tür şeylere kapı açmamak uygun olur buyurdu. Bunun üzerine Allah'a tövbe ettim. O adam niye tövbe etmiyor? Yani müridinin evinde ne işi var bu adamın? Ne zaman diyor cinsi münasebet fecir vaktinde yanına geldiysem diyor ilişkide bulunuyordu. Ama madem biliyorsun mahrem durumu ki nereden biliyorsun, niye biliyorsun, sana ne bundan, geçtim onu, adamın evinde ne işin var hala? Ve bunu niçin deşifre ediyorsun? Niçin ortaya koyuyorsun? Oradakilerden hiçbir tanesi sen ne anlatıyorsun diye neden sormuyor? Ya da bu mürit nasıl bir adam ki kendi karısını kendisinden daha iyi bildiğini iddia ettiği şeyhine bu kadar hala samimiyet gösterebiliyor? Senin benim evimde ne işin var diye niye diyemiyor? İşte bu kör bağlılığı analiz etmek lazım. Bakınız öyle bir noktaya ulaşıyor ki adam diyor ki karımı benden daha iyi biliyor. Benim evime geliyor. Ben ne zaman ilişkiye girsem beni takip ediyor. Allah ondan razı olsun. Bu nedir ya?
Bunların İslam dini diye anlatılması, İslam tasavvufu diye anlatılması rezalet bir şey. Zaten İslam tasavvufu diye bir şey yok da olan da bu. Maalesef olan da bu. İşte Sufi eserlerde bakın ben size bir tane örnek verdim ve bir kitaptan bir yön örnek verdim. Onların kitaplarını incelediğiniz zaman akla hayale gelmedik cinsellik anlamında, hurafe anlamında, başka türlü sapkınlıklar anlamında pek çok şey görebilirsiniz. Pek çok şey duyabilirsiniz. İşte bu kitapların Kur'an-ı Kerim'i yerine almış olması biz Müslümanlar için tam bir faciadır. Korkunç bir şeydir. İnanılmaz bir şeydir. Neden? Çünkü İslam dinini de böyle zannediyor insanlar ve bunu bilen, fırsatçılık yapan İslam karşıtları da yine bunlar kadar ahlaksız olacak şekilde sanki İslam dini böyleymiş, bütün Müslümanlar böyle yanıyorlarmış gibi reklam yapıyorlar. O da ayrı bir şikayet konumuz. Devam edelim. Benim bir diğer huyum da karımla fazla oynaşır ve bu konuda hayli ileri giderdim. Tamam da bize bunu niye anlatıyorsun? Niye deşifre ediyorsun? Şeyh Hazretlerinin meclisinde yer aldıktan sonra zaman zaman bu huyumu hatırlatır ve üzülürdüm. Bir gün gönül dostlarından birine bu huyumu açtım. O da gidip şeyhimize bu durumu nakletmiş, bir nevi beni rüsva eder gibi olmuştu. Şeyhimiz onun bir ifşaatına tebessüm etmiş ve sonra buyurmuş ki, Ali bana, Seyyid Ali sana huylarından bir kısmını anlatmış. Onun buna benzer daha şu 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 huyları da bulunuyor diyerek bir nice huyları sayıp dökmüş. Allah'tan başka kimsenin vakıf olamayacağı bazı hallerinden haber vermiş. Sonra da şu sözleri eklemiş. Ama bütün bu saydıklarım sünnete uygundur ve her huyundan dolayı mecurdur. Yani ücret alacak, sevaba giriyor. Bunları duyduğuma çok sevindim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun dedim. İşte bütün bu saydıklarım şeyhimin kerametlerinden tespit edip kaydettiklerimdir. Şüphesiz ki onun keşf-ü kerametleri sayılamayacak kadar çoktur. Adam bu mürit hakkında özel bilgileri şeyhe veriyor. Meğer şeyh bunları bilmekle birlikte zaten onun başka özel mahrem hallerini de biliyormuş. Neden? Çünkü Allah haber veriyor. Estağfirullah. Allah-u Teala sizin şeyhinize erotik masallar mı anlatıyor? Bir başkasının özel hayatını mı deşifre ediyor? Allah-u Teala şeyhlerin efendim işte ahlaksız şeylerini, müritlerin ahlaksız ya da mahrem hallerini nasıl öyle bir şey anlatıyor? Allah tövbe haşa müritlerin dedikodusunu mu yapıyor? Yani burada çok soruları çokça arttırabiliriz. Aziz kardeşlerim, aklınıza eğer şöyle bir şey geliyorsa, efendim bu neticede şeydir yani adamın teki uydurmuş, sapığın teki kalmış tarihin bir devrinde. Tarihin bir devrinde kalmış falan değildi güzel dostlarım. Çünkü Cübbeli Ahmet ne diyor? Ali Haydar Efendi Hazretleri bilirdi. Ters ilişkiye mi giriyorsunuz? Yoksa eşinizle efendim adet halinde mi ilişkiye giriyorsunuz? Biz bunları biliyoruz diyordu. Dolayısıyla tasavvuf ehli içerisinde, sufiler içerisinde karı kocanın en mahrem ilişkilerini bilme iddiası övünülerek anlatılır, keramet olarak anlatılır, marifetmiş gibi ortaya serilir, hutbelerde, kitaplarda, her yerde anlatılır. İşte budur tasavvuf.
İşte budur İslam dinine yamamaya çalışılan tasavvuf ahlakı. Sufiler bize kızmasınlar. Bu kitapları siz basıyorsunuz. Bu kitapları siz deşifre ediyorsunuz. Bu sohbetleri siz yapıyorsunuz. Bak adam ballandıra ballandıra kendi şeyhinin ne haltlar yediğini anlatıyor. Lütfen onlara kızın. Lütfen onları ikaz edin, uyarın, yapmayın, etmeyin deyin. Bizden ne istiyorsunuz? Tasavvuf nedir diye size soruyoruz. Bu kitapları veriyorsunuz. Biz de okuyoruz. İçinde bunlar çıkıyor. Kabahat bizim mi? Yani siz kitapları yazarken bunların basımını, dağıtımını, nakliyesini yaparken sorun olmuyor da biz okuyup eleştirince mi sorun oluyor? Ki eleştirmiyoruz bile. Bunun hiç eleştirisiz olduğu gibi anlatılmış hali bile rezilliktir yani. Onlar aşk sarhoşu insanlardır. Allah aşkından sarhoş oldukları için böyle yapıyorlar diye saçma sapan ifadeler, savunmalar getiriliyor. Güzel de biz bunları ayık kafayla göremeyecek miyiz? Sarhoş kafayla mı bu kitapları yazıyorsunuz siz? Din sarhoşluktan men etmiyor mu? Sizin içmeden sarhoş olmuş haliniz buysa acaba hakikaten içseniz neye dönüşürsünüz? Bu nedir böyle? Nereden tutsanız rezillik. Hiçbir tevil kabul etmeyen, hiçbir şekilde mazeret kabul etmeyen hepsi rezillik. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de birbirinize tecessüs etmeyin, gizli hallerini araştırmayın. Nur suresini okuyun lütfen 1-2 sayfalarını. Hucurat suresini okuyun lütfen. Gerçi Sufiler kendi tasavvuf şeyhlerinin kitabını okumaktan pek Kur'an-ı Kerim okumaya fırsat bulamıyorlar ama en azından bu videoyu izleyenler arasında eminim ben Kur'an-ı Kerim'e inanıyorum, Kur'an-ı Kerim'i rehber ediniyorum diyen müminler vardır. Onlara söyleyelim bari. Nur suresini, Hucurat suresini, Kur'an-ı Kerim'in muhtelif yerlerini okuduğunuz zaman Kur'an-ı Kerim'in özel hayata ilişkin ne kadar titiz davrandığını görürsünüz. Nur suresinin 1-2. sayfalarını okursanız orada başkalarının evlerine izinsiz girmeyi, başkalarının dedikodusunu yapmayı yasaklayan çok ciddi emir ve yasaklar vardır. Başkaları hakkında nasıl konuşmamız gerektiği konusunda bize ikazlar vardır. Hucurat suresine bakarsanız Allahu Teala buyuruyor ki وَلَا تَجَسَّسُوا, birbirinizin casusluğunu yapmayın, ifşaatını yapmayın. Allahu Teala bizi bu konuda uyarıyor. Ama gördüğünüz gibi Kur'an-ı Kerim'in ahlaki öğütleri tasavvuf kitaplarında ayaklar altına alınıyor. Ondan sonra da bu rezillikler bize sanki İslam öğretisiymiş gibi anlatılıyor. Tasavvuf İslam'ın özüdür diyorlar. İslam'ın özü bu mudur? İslam'ın özü bir şeyhin müridinin karısını şeyh müridinden bile daha iyi bilmesi midir? Her detayı bilmesi midir? Rezillik yani. Say say bitmiyor. Bir de diyor ki adam bunun diyor keşfi kerametleri daha kim bilir neler var. Yazmaklar neler var bir de. Say say bitmiyor diyor. Sayılamayacak kadar çoktur diyor. Buna sayılabilenler de sayılamayanlar var. Ama arkadaşlar mevzu devam ediyor. Bakın. Bakın nerelere nerelere varıyor iş. İnsanlar nerelere vardırıyorlar. Katip Abdullah Ali ve kardeşi Abdurrahman anlatıyorlar. Bir gün Attarlar Çarşısı damına çıkmıştık. Yakın damlar üzerinde birçok kadınların bulunduğunu gördük. Onlara bakmaya başladık. Onlarla aramızda olan cinsel konular üzerine konuştuk. Bazen güldük, bazen zıpladık. Hepiniz zıplamışsınız zaten.
Çok zıpır insanlar. Hiç el avuca sığmıyorsunuz zaten. Derken vakit geçirdik. Bir müddet sonra Şeyh Hazretlerine döndüğümüzde onun maruf divanvari minberinde yerlerimizi aldıktan sonra tebessüm etmeye başladı ve keşiflerde bulunmayan şeyh ne güzel dedikten sonra ilave etti. Neredeydiniz? Bana doğruyu söyleyin. Sakın yalan söylemeyiniz demiş adam. Biz de olup bitenleri olduğu gibi kendisine anlattık. Bunun üzerine o kadınların durumunu ve dam üzerine toplanmalarının sebeplerini, bizim onlar hakkında konuştuklarımızı, zıplayıp güldüklerimizi bir bir oradaymış gibi anlattı. Şimdi enteresan olan şu. Bu zıplayanlar damdaki kadınları dikizliyor. Şeyh de bunları dikizliyor. Bir dikizleme çetesi, bir röntgen çetesi, birbirine dikizleyenler silsilesi oluşmuş. O diyor sen ne yaptın? O diyor bunu yaptık. Ben zaten onların da size ne yaptığınızı biliyordum. İnanılmaz bir dikizleme ağı oluşmuş yani. Halbuki o sırada kendisini ziyarete gelenler oturup sohbet ediyordu. Demek ki hem sohbet ediyor hem de gizlilik yapıyor. Şeyhin başka kerametleri de varmış. Bizim nerede olduğumuzu bilmiyordu. Siz de öyle zannedin. Bir damda zıpladığımızda, zıplamayı da ne kadar tekrar etti arkadaşlar, ne kadar hevesli buna zıplamaya. O sohbet ederken bir ara tebessüm etmiş ama kimse bunun sebebini anlayamamıştı. Demek ki Şeyh Efendi sohbet esnasında zıplayanları da gözetliyormuş. Zıplamaya devam etti. Ne diyelim artık. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada bir örnek daha var. Bunların örnekleri bitmiyor da. Seyyid Abdurrahman naklediyor. Şeyhimiz ziyaret etmeye azmettim. Gelip huzurunda oturduğumda yüzüme bakarak şöyle buyurdu. Pazar gecesi ne yapıyordun? Sana ne? Sana ne? Neler yaptım ey efendim diye sorduğumda buyurdu ki, hanımınla cinsi yakınlıkta bulunuyordun. Çocuğu da uyumadığı için yastığın üzerine uzatmıştın. Kandiliniz de sandık üzerinde duruyordu. Bilmedim mi benim ruhaniyetim sizinle beraberdi. Buna benzer şeyhimizin sayılamayacak kadar kerameti vardır. Buyurun efendim. Yani şeyhleri müritlerinin yatak odasından çıkaramıyoruz. Şeyhler müritlerinin yatak odasından çıkmıyorlar. Bakın bir tasavvuf kitabında bunlar var. Diğerlerinde de buna benzer ifadeler var. Çok daha feci ifadeler var. Çok daha korkunç ifadeler var. Dolayısıyla hiç kimse bize tasavvufu İslam'ın özü diye anlatmasın. Bunu defalarca tekrar ediyorum. Tasavvuf ayrı bir dindir. Ayrı bir inançtır. Ayrı bir ekoldür. Ayrı bir yoldur. Yoldan çıkmaktır. Ahlaksızlıktır. Tasavvuf ahlakı deyince ancak bunlar aklımıza gelmelidir. Fakat İslam dini özüyle, temizliğiyle, her şeyiyle insanı olgunlaştıran pek çok emir ve yasakları insanı daha müreffeh, insanı daha insanca yaşamasını sağlayan inanç sistemidir. Eşi benzeri olmayan, bir alternatifi olmayan Allah yapımı bir dindir. Aziz dostlar, Kur'an-ı Kerim'i rehber edinirseniz insanca yaşarsınız. Kur'an-ı Kerim'i rehber edinmek, insanların özel hayatlarına kurcalamamak, özel sorular sormamak, dikizlememek, takip etmemek, karısıyla, kızıyla, bir başkasıyla özel ilişkisini merak etmemek ki bunlar sizi ilgilendirmiyor. Bunları konuşmamaktır. Dinin ahlaki öğretilerinin bir bölümüdür. Tamamı değil ama bir bölümüdür. Aziz dostlar, ama burada yapılanları görüyorsunuz. Son iki videoda, hani bu serinin birinci ve ikinci videolarında şu yaptığımız videoda gördüğünüz gibi şeyhler müritlerinin yatak odasından çıkmadıkları gibi nasıl dikizcilik yaptıklarını da ballandıra ballandıra anlatıyor. Birbirlerini dikizliyorlar. Tam üstünde karıları dikizliyor diye adam reklam yapıyor burada. Keramet diye anlatıyor bir de bu. Siz tacizcisiniz. Bu yaptığınız taciz. Devam edelim. Yani çok enteresan şeyler ya. Şimdi burada gelelim mevzuya. Bu şeyhin karın ağrısı ne? Bakalım neymiş arkadaşlar. Şeyh Efendi'nin bir karın ağrısı varmış. O neymiş? Onu da inceleyelim. Dostlar, burada bir ifade var. Bunu sizinle paylaşmadan edemeyeceğim. İnsan ne hale gelebiliyor? İnsan ne noktaya savrulabiliyor? Buyurun bakalım. Veliden başkası avret yerini açınca melekler ondan uzaklaşır. Veliden başkası avret yerini açınca melekler ondan uzaklaşır. Şeyhim Allah ondan razı olsun işittim buyurdu ki veliden başkası avret utanç yerini atınca melekler ondan nefret edip uzaklaşır. Bak veli açınca uzaklaşmıyor. Çünkü tasavvufta buradan anlaşılıyor ki velilerin bir taraflarını açmalarında sakınca yok. Çünkü meleklerin edep ve terbiye daha üstün bir anlam taşımak, meleklerdeki edep ve terbiye daha üstün bir anlam taşımaktadır. Demek ki meleklere göre tasavvuf bir şeyin bir tarafını açması çok da problem değilmiş. Burada sözünü ettiğimiz avret yerlerinden maksat hissi olan avret yerleridir. Bu da açıktır. Yani belli olan avret yerleridir. Manevi avret ise müstehcen şeylerden bahsetmek ve havai kelimeler kullanmaktır. Avreti ikiye ayırıyor. Birincisi müstehcen kelimeler kullanmak, ikincisi bildiğimiz avret yerleri. Veli diyor bunları açabilir. Başkası açarsa melekler uzaklaşır. Ama burada problem yok. Şimdi burada uzun bir konuşma. Bütün videoyu şeyi bununla kirletmeyeceğim. Siz videoyu durdurur izlersiniz. Sonunda şöyle bir ifade kullanıyor. Bakınız. Bununla beraber avret yerini örtmekten dolayı da sevap kazanır. Örtmediği takdirde ise bir şey gerekmez. Çünkü onun bundan alıkoyan daha kuvvetli yararlı bir maslahattır. Devam edelim. Allah-u Teala kendisinden razı olsun. Şu cevabı verdi. Bir soru soruyor da neymiş soru? Efendim dedim. Sözünüzü ettiğiniz bu en yararlı ve kuvvetli maslahat nedir ki o sebeple avret yerini açık tutuyor bir veli? Yani niye açık tutuyor? Bir de müstehcen olan sözler nelerdir? Allah kendisinden razı olsun. Şu cevabı verdi. Zatı alemine doğru çeviren ve aklı da ona doğru döndüren şey. O halde avret yerini açmak o şahsa gerekliyse bunu yapar. Hani veli avret yerini açarak bir şey izah etmek istiyorsa ne izah edecek artık? O bunu yapar diyor.
Müstehcen söz söylemek, gayri ciddi kelimeler kullanmak o şahsa gerekiyorsa bunları da yapar. Her türlü tacizciliğin, teşhirciliğin, eşcinselliğin, affedersiniz sapıklığın önü açılmış durumda. Bundan başka fani şeylerden bir şey o şahsa gerekiyorsa onları yapar. Daha ne yapacak? Buraya kadar özür dilerim soyundun, müstehcen konuştun, edeplerini aştın, edepsiz oldun. Daha başka gerekiyorsa onları da yapar diyor. Ne yapacak? Onları da yapar ve bu böyle sürüp gider. Ve bu tarikat şeyleri de, tarikatçı bu mürit arkadaşlar da hala bu tiplere Allah razı olsun derler. Bunları şeyh görürler ve bize de bu anlatılanları İslam tasavvufu diye yutturmaya çalışırlar. Çok acı bir şey arkadaşlar ama ne yazık ki durum bu. Bu El İbriz isimli kitabı okursanız ben size o kitabı şeyi göstereyim. Bakın. Kitap burada. Kitap bu arkadaşlar. El İbriz isimli kitap bu. Burada işaretlediğimiz yerlere bakarsanız çok şey görürsünüz. Bu kitabı Celal Yıldırım 1978'de tercüme etmiş. Ben bunun bölümlerini falan aldım. Çıkarttım burada. Bu okuduğum yerler daha çok fazla. Buraya ben işaretlemişim ama işaretli yerleri görüyorsunuz ama çok fazla daha korkunç ifadeler var. Çizmişim ben bunu. Daha burada nice nice rezillikler var. Aziz kardeşlerim, bu videoda gösterdiğimiz ve gösteremediğimiz pek çoğu gösteriyor ki tasavvufun İslam ahlakıyla uzaktan yakından ilgisi, ilişkisi yoktur. Olamaz. İslam ahlakını temsil ediyor olamaz. Son derece ahlaksız, rezil şeyler. Eğer bunlar birkaç kişinin sapkın erotik fantezileri olsaydı bize neydi? Affedersiniz, pornografi sektörüne hizmet ediyor olsaydı bize neydi? Her devirde sapıklar türeyebilir. Ama mesele şu ki bu insanlar bunu İslam kavramlarını, kelimelerini kullanarak yapıyorlar ve kendilerini İslam'a mal ediyorlar. Anlattıklarını kerametmiş gibi, Allah'tan vahiymiş gibi anlatıyorlar. İşte bu da sapıklığın kapısını ardına kadar açıyor. Sapıklığa dini bir kılıf bulunuyor. Sevgili kardeşlerim, zaten siz mevzuyu anladınız. Allah bunların şerrinden bizi korusun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sabrınız için teşekkür ederim.